Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevda dışta kolayca geçer. İçte olan daimidir. Sevgi bütündür. Sevmeyi vereni seven, verdiğini de sever. Gönülden nazar edince hepsi Allah aşkının kanıtıdır. Salik, zatına hakkın zikir ve murakabe ile yönelip masivadan saat be saat iraz eder, ayrılır. Aşk gelmek için benin gitmesini bekler. Sende senden eser varsa orada aşk yoktur.